Kanalımın ilk videosuyla herkese merhaba. Bugün çok lezzetli fırında tüm tavuk yapacağım. Bu tarifle tavuklarımızın içi lokum gibi pişecek, dışı nar gibi kızaracak. Çok beklemeden yapımına geçelim. Bir kaseye yarım çay bardağı zeytinyağımızı alıyoruz. bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı vegeta ekledim. Siz vegeta kullanmak zorunda değilsiniz. Onun yerine istediğiniz bir baharatı kullanabilirsiniz. bir çay kaşığı kuru nane ve bir tatlı kaşığı tuz ekleyip iyice karıştırıyoruz. Sonrasında yoğurt eklemeyi unuttuğumu fark edip bir yemek kaşığı yoğurt ekleyip tekrar karıştırıyorum. Önceden tavuğumun içini dışını bol suyla yıkayıp temizlemiştim. Tavuğu bu şekilde bastırıp açıyorum ki içi daha güzel pişsin. Sosu içine de güzel bir şekilde işlesin diye bıçakla çizikler atıyorum üstüne. Böylece içi kuru ve tatsız kalmayacak. Tavuğumuzun tabanı yapışmasın diye tepsiye yağlı kağıt serdim. Sosu tavuğun her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Boş kalan yerlere patates ve soğan koyuyorum. Biraz suyla ıslattığım yağlı kağıtla tavuğumuzun üstünü kapatıyorum. Böylece yanmadan güzel bir şekilde kızaracak.
Önceden ısıttığım iki yüz derece fırında yaklaşık kırk dakika pişiriyoruz. Ve şu şahane görüntüye bakar mısınız? Çok güzel bir şekilde kızardı. Ayrıca bu sosu fırında yapacağınız bütün etli yemeklerinizde kullanabilirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.